Millet için yani ben millet. Yeter diyorum, ben diyorum. Bu ona salı, bu buna salı. Ne un kaldı ne urgan kaldı memlekette. Ne bu be? Yani illa böyle olacak. Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. yirmi beşinci dönem Balıkesir Bigadiç Adalı Köyü'nden bağımsız milletvekili adayı İsmail Yaşar aranızda bulunmaktan gurur duyuyorum. Aşırı duygulu olma. Duygulu olma. Duygusal olma. Ben onu yapamadım. Duygusal oldum. Üç sene gittik onlarla. Yalan gördüm. Beş tane arkadaş oldu mu? yirmi metreküp ağacı istersen iki buçuk, iki buçuk. Siyaseti biliyorum. Her dört senede bir seçim oluyor. Vatandaş geçen dört senenin hesabını düşünüyor, geçmişini görüyor, geleceğini belirlemek için sandık başına gidiyor.